Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <clears throat> Beko TV kanal ayarlama ve kanal düzenleme nasıl yapılır? Bununla ilgili size videomuza geçelim, bilgilerimizi verelim. Arkadaşlar, öncelikle manuel arama ve program düzenleme var. Şöyle gördüğünüz gibi program düzenlemeden kırmızıda atla, yeşil bloke et çöz ve 3 çizgi yeşil program numarası düzenleme ve mavi kaydırma. Peki biz kanal ayarlamasını nasıl yapacağız? Öncelikle şöyle şuraya gelelim. Şu mavilerden bir tane kırmızıdan başlayalım. Mesela düzenle fonksiyonunu çalıştırın diyor. Şöyle bir saniye. Kanal seçmemiz lazım. Kanal seçtikten sonra şöyle kırmızıya basmamız gerekiyor. Şöyle. Tamam. Şöyle şuraya taşıyacağız diyelim ki. Bu şekilde şuraya basarsak program numarasını düzenle, tamam diyoruz ve bu şekilde atlamayı yapmış oluyoruz.